Öyle de amına koyayım.
Yayı kılıcı benim atlamaya çalışmayın buyur. Attım oraya. Al biraz kay, al biraz kay bir yere, al biraz kay bir yere. Kay kay sen kay, içinden, içinden bir yere terse git de. Kapanmıyor amına, bir daha kay, bir daha kay. Kay kay, duran git.
Doldur.
Kay kay kay.
Hay güzelime bak, bana yemekte yapmış. Vallahi başkasına bakmam artık. İnce de belli öyle de tatlı, senden başka görmem artık. Her gece dıt dıt başımı bunalttın. Üstüme gelmeyin vallahi tatlım. No name ismim yüzümde saklı. Kapşonla gezerim, bu nasıl bir rahatlık.
Tuzağın aşağısına geçmek için bir yer vardı Efe, kaldırdın mı sen?
Var hemen tıkanmam boyundan aşağı sanki Rihanna. Her gece çiftliği hem de dalından. Üç kere git gel dört kere volta. Üstüme gelmeyin vallahi ustam. Saklarım yüzümü fazla avunma. Her gece çiftliği hem de dalından.
Gelin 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 gelin.
Kalmaz süt gibi zenti peşimi bırakmaz. Biraz utangaç biraz kibar lan sana dayanmaz.
Ha maden.
Üstümü çıkarmam çünkü bu kaba. Vur bas git on altı barla. Güzelim yavrum severim sanma. Bu gece Çekti çekti bu parlıyor kaba.
Madenci ya oraya.
Abi içine girmeyin. Ya Eymen siktirin gidin. K yetmiş beş bizde var, salak mısınız oğlum siz? Ya, ya bu değil.
Doldur
Tamam oradan Efe kayın bir Efe.
Güzelime bak bana yemekte yapmış. Vallahi başkasına bakmam artık. İnce de belli öyle de tatlı, senden başka görmem artık. Her gece dıt dıt başımı bunalttın. Üstüme gelmeyin vallahi tatlım. No name ismim yüzümde saklı. Kapşonlu gezerim bu nasıl bir rahatlık. Şortum parlıyor uyur bu mamba. Tek nefes yok var hemen tıkanmam. Boyundan aşağı sanki Rihanna. Her gece çiftliği hem de dalından. Üç kere git gel dört kere volta. Üstüme gelmeyin vallahi ustam. Saklarım yüzümü fazla avunma. Her gece çiftliği hem de dalından.
Kaçmaya çalışıyor adamlar, kaçmaya çalışıyor oğlum.
Gibi zenci peşimi bırakmaz. Biraz utangaç biraz kibar lan sana dayanmaz.
Biraz
Dolarlar üstümü çıkarmam çünkü bu kaba. Vur bas git on altı Yavrum severim sanma.
Devam devam aldık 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 devam.
Bu gece benimsin yarın muamma. Çekti çekti bu parlıyor kaba. Hayat bu sahte kimseye kalmaz. Düştü düştü kalk hemen bırakma. Taş gibi kaba beton dayanmaz. Çekti çekti bu parlıyor kaba. Hayat bu sahte kimseye kalmaz. Düştü düştü kalk hemen bırakma. Taş gibi kaba beton dayanmaz.
Kaçamaz, yukarıda ip var.
Lan fly açıyor YouTuber, fly açıyor anasını. Fly açıyor abi bu. Madenci canı çağırsana.
Oğlum adamlar kaçıyor anasını, iç içe girmişler lavuklar, kaçı kaçıyorlar ama.
Abi sen de içine gir, ben içine girdim.
Aga bak ölmezseniz alırız burada, set vermeyin adamlara. Çok
Bir adam altından vuruyor.
Helal.
Ne öldü zaman?
Evet kanka, evet evet.
Bir kalp yedim.
Ben de az önce öyle oldu biliyor musun?
Reportlasanıza şu YouTuber'ı.
Vur kasksıza vur bak abi. Kasksız var bir tane abi. Ben de set değiştim.
Bende düzgün set kalmadı.
Tam köşeye gidin.
Oğlum ben V I P setlerle gidiyorum. Setim hala duruyor ama.
Repair olma.
Purple uçtu. Lan çıkıyor adam.
Oğlum adama bak.
Oha kanka baba fly yani böyle bir fly yok.
Repair olmadın, repair olmadın.
Oğlum motor patlıyorsun. Oğlum laga bak.
Harbi yetmiş beş var bu.
Abi ben P V P marketten set almak
Beyler oraya savlu mu geleyim savsız mı?
Savlu gel. Savlu veya savlu fark etmez. gel,
Ya gel de yeter boş ver.
Tamam dur bekle geliyorum. İki set falan alıyorum. Set alıyorum
Madencinin içine atladı.
Buraya gelmiş özel setleri. Tam geri at o zaman. Geri at o zaman bunu yeter geri at.
Oğlum kuvvet için amına kuvvet için yürütmeyin bak.
Ben de içtim. İçtim.
Emre çık içimden.
Aa ban yedi ban yedi YouTube'u.
Tamam tamam.
Öpüyorum ha.
Set değişmeyi unutmayın.
O tarmalar o tarmalar kralini ile.
Kimde var?
Kralini ile kralini ile.
Diyorum ben. Öldüm.
Eğer set kalmadı. Set kalmadı.
Bende de bitti. Bende de bitti.
Sete giydim ben de.
Abi çok geldiler ya. Çok geldiler.
Yüce nereye geliyorum? Nereye geleyim?
dört x dört.
Abi beş elli falan olanlar kaç?
Var orman.
Ne olanlar?
beş kırk üç elli beş olanlar.
Hayır.
Full set geldim. Onunu siktim.
Ölmeyin abi.
Patladık ya.
Dostum paketine basamıyorum.
Ben de geldim. Aynen kanka ben, ben, ben kime vurduğumu bilmiyorum, sizi kurtaracağım.
Abi benim enişte kalmadı.
Ben vallahi Yüce Emre'ye vuruyorum. <laughs> Piteye vuruyorum. Yüce... Oğlum ben en köşedeyim oğlum. Nasıl? Aa vurdum. Nasıl yetmeyeceksin? Tamam çek.
Öldü biri öldü ama.
Ha ben öldüm, setim aynı anda kırıldı kanka. Dördü birden kırıldı.
Yüce çek sen, ben oyalıyorum kanka artık çek.
Envanterimde üç tane kes kırk vardı.
Ne?
Ben çektim abi.
Birleştirseydin.
Allah
Ha ölmem de şey yapmadım ama. Tek yedim.
Yatıyoruz abi, yatıyoruz, ben de ölüyorum.
Oğlum acayip gidiyor ses.
Ölüyor.
Abi ölüyoruz, ölüyoruz abi. Abi öleceğiz burada, benim set kalmadı. Son seti giydim.
İki geçtim. İlişki yok oğlum.
Oha. Yuh ben daha benim altmış bir benim altmış üç eşim var.
Lan şey nasıl bir Kaç kez geliyor? Kanka gene
Yatacağım oğlum ben köşede.
Kanka yatıyorum.
Vurmaları için uğraşıyorum.
Oğlum K S yetmiş beş yatıyoruz.
Kanka set, full set geleyim mi oraya?
Abi
Envanterimi full, full set mi doldurayım, geleyim oraya öleyim.
Ben zaten
gel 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 abi gel.
Kaçtım. P'ye çektim. P'ye çektim.
Tamam. Emre'yi kurtarın abi, Emre, Emre'yi kurtaralım, Emre'yi.
İyi fixal çektiysen gelin. Ben dalıyorum adamı.
Abi ben de buradayım hala ama az kişiyiz şu an, adamlar çok fazla. Pardon pardon.
Kes otuz çektim, gelirim yanınıza.
Ben valla önüme kim gelirse vuruyorum. Şu an var ya video çekiyorum bir de Yüce.
Eyşan K var.
Kanka ben rastgele dalıyorum.
Yüce içime bana vuruyor kanka. <laughs>
Gireyim mi içeri yine kes otuza?
Gel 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 gel.
Onlar dalmaya çalışıyor bizim anlamıyor.
Gel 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 gel.
Abi ben de ölüyorum, yatıyorum şu an keskin.
Ben de kestim da benim daha setim
Ben zaten yattım keşke.
Suat atlasana kanka.
var ya.
Yatacağız biz burada, söyleyeyim.
Ben daha
Yatacağız burada.
Oğlum çok kişiler amına koyayım. Neredesin sen?
Kim kime dalıyor ki kanka?
ben bir milletin içine girip fix e, set replemeye çalışıyorum.
Kanka en sol arkaya geçmeye çalışın. En sol arkaya geçmeye çalışın. Tam en sol arkaya geç, önüne geçeyim.
sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Tamam tamam, sıkıntı yok o zaman.
Allah belanı. dört saniyeyle ya. dört saniye set rap diyecek.
Kanka klan girdi buraya. Klan, klan girdi.
Çok kişiler oğlum.
Geri geliyor.
Neredesiniz?
Geri geldim abi.
Tam bak en sol arkaya geçin, shift basın.
Abi set kalmadı, set kalmadı.
Kaçıyoruz mu setimi repleyelim? Maden, madenci kaçıyoruz.
Yok yok abi devam, fiksal çekin, fiksal çekin.
Zaten seti repledim. Ya spamdan oyundan attı.
İşte kestim birini.
Spamdan oyundan attı.
Kes yetmiş beş geldi.
Evet. Kanka ya of. Ya repeli
Kanka
Neredesiniz?
alacağım kanka, repeli alacağım.
taktiğini buldum ben o- oradan. Oradan kaçmanın taktiğini buldum. Girişi yapın bak, köşeye geçin.